Hulusi, Fatma, elimde bakın rengarenk şekerler var. İstiyor musunuz?
Evet.
Ama oyun oynayacağız sizle.
Ama koyalım oyun oyun.
Tamam mı? Oyun oynayacağız.
Ne oyun anne?
Ben bunları saklayacağım çocuklar. Kim ne kadar bulursa onun olacak.
Yuppi.
Nasıl fikir? Ben bunları şimdi saklayacağım.
Güzel.
Siz hadi çıkın odadan.
Tamam anne.
Hadi. Kapıyı da kapatın. Bakmak yok, tamam mı? Hadi bakalım. Kapat kapıyı. Evet, ben bunları şimdi saklayacağım. Hulusi, Fatma bakalım. Bulabilecekler mi? Bir tane kaldı. Bunu nereye saklasam? Hadi gelebilirsiniz. Hadi arayın bakalım. Kim ne kadar bulacak? Hulusi bir tane buldu. Evet. Evet, iki oldu. Sen kaç tane buldun Fatma? Evet. İkişer tane buldular.
Hatta benim iki tane. Ben de.
Kaldı. Kaç tane kaldı? Bir, iki, üç tane kaldı. Hadi bakalım. Üç tane şekerimiz kaldı. Acaba nereye sakladın? Hadi hadi hadi. Hadi çocuklar, nerede olabilir? Bulamadınız mı?
Evet.
Aa, nereye saklamışım ya?
Sıcak soğuk anne.
Hadi çocuklar, hadi hadi. Ya hızlı arayın biraz ya. Bakalım Hulusi yaklaştı galiba. Evet Hulusi, ay ay. Aa, ne oldu?
Anne ben alacaktım alayım.
Aa, Hulusi. Ama Hulusi buldu Fatma. İlk önce o aldı. Neden ağlıyorsun? Hadi in bakalım. Hadi Fatma, daha iki tane daha var.
Kaç tane kaldı?
Evet Fatma, iki taneyi bulursan hepsi senin olabilir. Son iki tane kaldı. Hadi bakalım. Hulusi, sen kaç tane bulmuştun bakayım eline? Üç tane buldu. Fatma iki tane. İki tane şekerimiz kaldı.
Ya. Lan nerede?
Fatma yaklaştı. Fatma yaklaştın. Yaklaştı, yaklaştı. Oralarda değil Fatma. Baktınız zaten oraya. Hadi Fatma. Ya Fatma yaklaştı. Evet, evet, çok sıcak oldu. Fatma yaklaştın.
Oraya çıkma.
Yaklaştınız. Evet, Fatma daha çok yaklaştı. Buldu. Sarı şekeri buldu.
Bir tane.
Evet, bir tane kaldı. Hadi bakalım onu kim bulacak? Hadi hadi çocuklar. Nereye koydum ben ya ben?
Nereye koymuş olabilirim çocuklar? Nerede olabilir? Hulusi nerede olabilir? Aa, Hulusi buldu.
Ben ilk önce ben elledim onu.
Hulusi buldu. Hulusi buldu. Hayır. Hayır. Anneciğim ne yapıyorsun? Hulusi buldu. Al şekerleri yerde. Sayalım bakalım.
3 tane, onunki bir sürü ama. Bak.
Sen 3 tane mi? Bakalım Hulusi.
Bu delikten bak.
Hulusi'nin de 4 tane.
3 tane.
<laughs> Hulusi keyfi yerine geldi. Anneciğim oyun oynat. Neden küsüyorsun?